Dizi partnerlerini şişmanlattık. Evet. Taşacak Bu Deniz, Ulaş Tuna Alsape ve Deniz Baysal. Ne diyorsunuz bu çifte?
Ulaş Tuna Altepe benim crush'ım. Onun kiloyu ama yakıştıramadım.
Herkesin olduğu gibi. Hı.
Deniz Baysal çok güzel.
Kaç puan veriyorsun?
Ben yine de 5 veriyorum.
4 vereceğim.
Ben 5 veriyorum ve sağdaki çiftin çok mutlu oldukları belli. Geçtim. Uzak Şehir, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba. Ya özellikle Sinem Ünsal'ın vücut proporsiyonu çok yakışmış. Ozan Bey'e o kadar yakışmamış.
Hot mama olmuş. Ama ben 2 veriyorum.
Bu çifte kilo gitmemiş ya sanki.
Olmamış.
Ben de 2 veriyorum.
Sinem Ünsal'ın yeni kayınbiraderi de kilo almalı. Sahipsizler.
Aa.
Benim favori çiftim. <laughs> Kilo almayın be.
Bence çok tatlı olmuş. Aşırı tatlı. 5.
Ben Hazal Subaşı olduğunu aşağıyı okuyunca anladım. O yüzden 3.
5.
5.
Burak Berkay internet kafe işletmecisi değil mi şu an? <laughs> Eşref Rüya.
Gıdıları çıkmış.
Aynen.
Gıdıları çıkmış evet.
Çok da almamışlar.
Ya böyle bir Eşref Rüya beni tehdit etse ne kadar ciddiye alırım bilemedim ama.
Yan sanayi Eşref. Eşref VTech. 3.
Şey gelecek mi? Temu'dan aldığım Eşref. <laughs> Veliaht. Bunları da seviyorum ya.
Hiç olmamış.
Serra ve evet olmamış.
Hiç yakışmamış.
Bir de çok dedikoducu bir çift olmuşlar.
<laughs> Evet.
Yani böyle akşam Türk kahvesi içerken ya duydun mu düğünde yaptığını falan.
Yenge gibi biraz.
Yengelerden özür diler misin hemen?
Yengelerden özür diliyorum.
Evet. Kaç verdin canım?
1.
Sen?
Ben 2 vereceğim, o kadar da şey.
Barış Arduç ve Hande Erçel. Bu Hande Erçel sağdaki yani bu. Beni affetsin, konunun Hande Erçel'le alakası yok ama söyleyeyim. Galerici sevgilisi olan protez tırnakçı abla var ya.
<laughs> Evet.
İşte o bu Hande Erçel.
İpek kirpikli şöyle.
Evet.
Tespitten dolayı 5 veriyorum.
Peki teşekkürler.
Ben de aynısı. <laughs>
Siz en çok kimi beğendiyseniz kilolu halini mutlaka yorumlarda yazın. Ulaş seni Onedio'ya bekliyoruz. Hoşçakalın.